Exo Rüzgar'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PlayStation'da G T A beş oynuyoruz. Haydi başlayalım G T A'mıza. Arkadaşlar şu kumandayı bir şarja takayım, başlıyoruz. PlayStation Vlog gelmesini istiyorsanız bu videoyu en az bir elli like atalım. G T A beş videosunu diyorum arkadaşlar, şey videosunu çekeceğim. PlayStation Vlog. PlayStation Vlog videosunu çekmek için bu videoyu en az elli like yapalım. Kamera ayarlandı. Şimdi arkadaşlar buton girmekle uğraşacağız. Ben şu videoyu bir durdurayım, girmiş haline size göstereyim. Geldim arkadaşlar. Şey, kontrolcüyü yeniden bağlayın diyor. Bağladık ve başlayalım G T A'mıza. İlk G T A beş videom olacak. Kerem bana sağ olsun hikaye modunu geçti falan. Ve hikaye modunu geçmese ben yapamayacaktım. Karşım. Puh! Kafanı kırarım. Birader ne vuruyorsun lan? Arkadaşlar mermimiz de varmış yani. Arkadaşlar şimdi banka soymaya gidiyorum ben. Ben bakkal soymaya gideceğim. Bakkal soymaya gideceğim. Dedim de arkadaşlar. Arkadaşlar bakkal soymaya falan gitmeyeceğim ben. Polis geliyor peşimden. Kaçalım. Biraderim biraz daha hızlı git ya. Arkadaşlar kaç kaç kaç. Polis geliyor. Vur. Bas gaza sana bas kafa var. Musun benle bu yarışa. Arkadaşlar şimdi o bakkal soyduğumuz yere götüreceğim bunları. Keko'yla savaş çıkarttıracağım. Yine geldik döndük dolaştık bizim evin oraya geldik arkadaşlar. Aha sıçtık. Hemen kaç.
Arkadaşlar şuradan gidelim. Abicim çekil. Aa, aga ne ara iki yıldız oldu? Ne ara iki oldu lan? Arkadaşlar ne ara iki oldu ben anlamadım. Kardeşim çekil. Çekil lan. Kaç biraderim kaç. Abicim çekil. Polis var peşimde. Aha sıçtık. Buradan kaçacağım. Arkadaşlar geliyor. Dön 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 dön. Çekil lan. Arkadaşlar. Bizim mekan nerede? Garaj nerede? Yerini unuttum. Şu kavşaktan dönek. Abim dönüş kaçırma, dönüş kaçırma. Hadi kaç, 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 kaç. Polislerden benim çektiğim ne ya? Buradan şuraya döneceğim. Taksici abi çıkar mısın lütfen? Abicim kaç kaç. Arkadaşlar bir kaçmakla dört dakika oldu ya. Heh, tamam peşim. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Ve şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Hadi lan bizim oradaki. Uzaktaymış. İşaretle. Arkadaşlar aşırı uzakta ya. Şu kavşaktan gideceğim ben. Çok zor. Taksici bir çekil bak şimdi kafanı ezmeyeyim. Gidiyoruz. Gideceğim. Gideceğim şu pompalı elimden. Yapacağım. Hah, geri gideceğim. Arkadaşlar. Soyacağım o bankayı. O yeri soyacağım ben. Soymaya gidiyorum. Soygun yapacağım. Bum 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 bum. Ah! Çarptık.
Buradan. Abicim öyle niye park ediyorsun? Çarpıyordum. Çarpsaydım var ya kavga çıkardım ben orada. Çekilin ya. Vallahi öldürürüm hepinizi. Fena öldürürüm ha. Akıllı olun. Döndük. Arkadaş nerede bizim bu mekan? Oo, arkadaşlar direğe girdik çıkamıyoruz. Milletin yolunu da kapattık. Yeni araba çalacağım. Desem. Gidin lan. Gel ben lan ben de. Allah. Dönüş kaçırmayalım. Heh, geldik. Arkadaşlar buranın kekoların mekanı. O yüzden burada düzgün davranalım millete. Yoksa vallahi yeriz daya. Aha geldik. Geldik kanki. Taksicine bakın lan. Arabada keko ölmüş akıllılık yapıyor. Aha. Abicim ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Aa. Daha yeni. Sen ne vuruyorsun lan? Abi kaç. Şu bankayı da soyacağım. Götünden. Abim al şu paraları. Al. Al lan çabuk çabuk. Elini hızlı tut. Şimdi burayı çatışmaya sokacağım. Çal lan şu arabayı. Şimdi böyle buraya polis gel. Çekme arkadaşlar. Arkadaşlar buraya polis yapacağım. Polis kavga çıkartacağım. Kekolar polis geldi. Puh. Abicim.
Mekandayız baba. Hop bakalım. Kardeşim sen ne bakıyorsun lan? Abim kaç keko mekandayız. Kaç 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 kaç. Sen kiminle kaçtığını sanıyorsun? Şu kekolar. Arkadaşlar benim bu polislerle alıp veremediğim ne Allah aşkına? Arkadaşlar benim bu polislerle alıp veremediğim ne? Lan senin ben... Polis var lan polis polis. Peşimde polis var. Niye arabanı bana çarpıyorsun? Git birine çarp. Eve gireyim desen yok, evde de yakalar bunlar. Ben evde öldürdüm bir tanesini. Üç yıldız oldu. Kaç birader. Siz kimsiniz lan beni kovalıyorsunuz? Arabayı bozdular. Yavaş gidiyor. Hayır ben bunlardan kurtulacağım. Silahıma mermi almaya çalışacağım. Hop bakalım. Arkadaşlar çatışacağım ben. Oh be, öldük arkadaşlar. Aslat. Arkadaşlar bu videoda bir tane amacımız banka soymaktı. Onu da soyduk. Polislerle çatıştık. Şimdi diğer amacımıza geçelim. Diğer görevimiz ne olsun? Aha! Buldum. Ah, sürekli arkadaşlar. Şimdi adam dövmeye gidiyorum. Şimdi uğraşacağım. <laughs> Kalk lan, o benim yerim. Kalk lan. Şşş, ne bakıyorsun? Hoppala karşım. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Şüpheli. Puh. Puh. Tuvalet. Öldürürüm lan seni. Sen kimsin lan? Çek. Kalkacaksınız lan yerimden. Arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Benim şarjım bitiyor, sonra çekerim. Bye.